Hasat sonrası oluşan mısır saplarını enerji tesisimizde enerjiye dönüştürüyoruz. Dekar başına çiftçiye ödeme yapıyoruz.
1 milyon dönüm ekilebilir tarım arazimiz var. Her sene 60 bin dönüm civarında da mısır, dane mısır ekilişi yapılmaktadır.
Batman bölgesinde anız topluyorlar. Çiftçiler çok memnun bu şeye karşı.
Şu anda bir mısır tarlamızdayız. Anızlarımız tarlada bekliyor. Fakat alet makineler girmişler, anızları topluyorlar. Balyalayıp götürecekler. İnşallah ekonomiye katkı sağlayacak burada. Son 3 yıldır anız yakımları bayağı azaldı yani.
2015'ten bu yana biz tarımsal atıklarla enerji üretiyoruz firma olarak. Şu an Batman'dayız. Hasat sonrası oluşan mısır saplarını ilk önce kırıcı işleminden geçirdikten sonra ondan sonra tırmıklayarak teknolojik makinelerimizle prizmatik balya paket haline getiriyoruz. Ve bunu yaptıktan sonra bu işlemi tarladan lojistik tırlarımızla Mardin Derik'teki bulunan enerji tesisimizde enerjiye dönüştürüyoruz. Bu yaptığımız işlemin saplarını topladığımız zaman çiftçiyi bir yükten kurtarıyoruz. Çiftçinin tarlasını temizliyoruz. Ekstradan dekar başına çiftçiye ödeme yapıyoruz. Yaklaşık şu an bu sene dönüm başına 70 TL çiftçiye kazandırıyoruz dönüm başına. Ondan sonra toprak işlemede de sürmede de çiftçimizin işini kolaylaştırıyoruz. Mazot, yani yüklü bir mazot derdinden kurtarıyoruz çiftçimizi. Kısacası sapı toplayarak çiftçimizi çok rahat ettiriyoruz.
Şu anda mısırlarımızı biçtik. Biçerler bitirdiler. Bir firma, enerji firması gelmiş. Batman bölgesinde anız topluyorlar. Çiftçiler çok memnun bu şeye karşı, bu temizliğe karşı, bu hasata karşı çok memnunuz biz.